Selamlar dostlar. Yüzünüzü buraya çevirin. Bugün sizlerle birlikte yaz kutlamasında, yani yaz tatili Avrupa etkinliğinde oyuncu alacağız. Hemen yaz kutlamasına girdim. Burada puanlar var ama ben bunları beklemeyeceğim arkadaşlar. Zaten doksan dokuz Havertz, Buffon ve Toni Kroos işime yaramayacak. Benim burada stoper eksiğim var yani. doksan sekizlik De Vrij alıyorum arkadaşlar. Çok iyi özellikle. Hemen alıyorum arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Daha fazla oyuncu alma, oyuncu alma videosu istiyorsanız lütfen bu videoyu da beğenin. Yallah. Evet, yola diktik. Ne geliyor bakalım. Hollanda stoper Inter'den De Vrij. Görmüş olduğunuz gibi satsam yirmi dört milyon yedi yüz bin değeri var ama ben satmayacağım arkadaşlar. Burada doksan beş stoper Mavropanos falan var yani. Ma- Konstantinos Mavropanos, Thomas Schoek. Bunları alırsam arkadaşlar bunları yap koymayacağım kadroma, bunları satacağım. Coins kasmak için. Görmüş olduğunuz gibi Saliba'nın yanına gidiyorum ve doksan sekizlik stoper De Vrij. Hemen ne yapıyoruz? Bitmedi daha Saliba. Antrenman seviyesini arttırıyorum ve doksan sekizlik De Vrij'ı arttırıyorum. yüz otuz yedi transfer puanıyla De Vrij'ı yüz yapıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi De Vrij yüz, yüz seviye. yüz on dörtten yüz kimya. Çok iyi oldu Hollanda. Bunu satacağız şimdi arkadaşlar. doksan beş Saliba beş yedi yüzden isteniyormuş. Hemen koydum gitti arkadaşlar. Frenkie de Jong satılıyor mu? Yok, satılmıyor arkadaşlar. Emirlerime geliyorum ve beş milyon yüz otuz bin değeri aldım ve sekiz milyon dokuz yüz yirmi bir bin değeri var. Bundan ne alabilirim? Sol bek falan bakıyorum. Yok galiba. Buradan pozisyon sol bek yapıyorum. doksan altı diyorum. Şurası doksan sekiz olsun. Bunlar var sadece. Ginter var. Zinchenko var. Robertson var. Cancelo var. Bir de Guerreiro var. Raya'yı alamam. Günter'i de alamayabilirim. Çünkü arkadaşlar bunlar biraz pahalı geldi bana. Yaz tatili Avrupa'da görmüş oldu. Başka ne yapabilirim yaz kutlamasında? Bakıyorum arkadaşlar. Yokmuş arkadaşlar başka yapabileceğim bir şey. Zaten bunlar üç gün sonra açılacak arkadaşlar. Bunlar da böyle görmüş olduğunuz gibi. Dediğim gibi şu doksan altılıkları, Podolski'yi falan Rayi'yi falan hani satarım. Yani Rayi'yi de belki alırım ama gerçi bu doksan beş yeri satacaktık. Doğru, biz bundan satacaktık. Rayi'yi görürsem alırım çünkü yeterse. Ve görmüş olduğunuz gibi bunlar bu şekilde arkadaşlar. Tekrardan yüzden De Vrij. doksan dokuz Fabinho. Böyle işte arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Bakalım başka neler yapabiliriz. Karşı atak tek tek yapamayız. Çünkü karşı atakta bir, bir tane daha kazandım mı? Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Yıldız biletinde de yetişmez herhalde. Çünkü daha yetmiş altıdayım. Çok yolum var. Görevlerimize bakalım, yapabileceğim bir şey var mı? Yok, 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 yok. Bakın mağazaya gidelim şimdi. Etkin teklifle bakın ligden yetecek mi puanım liglerden? Yok, yetmiyor arkadaşlar. O zaman burada kalsın, izlediğiniz. O zaman videomuzu burada görevlere edelim ya. Ha. Videomuzu burada bitiriyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.